Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlere mantar sote yapacağım arkadaşlarım. Buyurun geçelim hep beraber yapılışına. Bir tane orta boy soğanım var. Soğanımı yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Tencereme sıvı yağ ilave ediyorum. Soğanlarımı koyup ocakta kavurmaya yolluyorum. Sıra geldi mantarlarımı doğramaya. Mantarlarımı ortadan ikiye, sonra da ikiye bölüp yani dört parçaya ayırıyorum mantarlarımı. Mantarlarımı ben önceden yıkadım. Doğradıktan sonra tekrar yıkamayacağım. Şimdi kavrulan soğanlarımın içine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ettim. Ve bir diş de sarımsak içine doğruyorum.
Burada yarım kilo kadar kuşbaşı tavuğum var. Tavuğumu da ilave ettim. Yüksek ateşte tavuğumu bir güzel kavuruyorum. Ağzını örtüyorum ve kendi suyunu salmasını bekliyorum. Çok ince de doğramıyorum, çok kalın da doğramıyorum. Tavuğum suyunu saldı. Kesinlikle ben su ilave etmedim tekrar. on dakika kadar tavuğumu pişirdim arkadaşlarım. Şimdi mantarımı ilave ediyorum. Mantarımı da yüksek ateşte kavurmaya devam ediyorum. Mantarım da kendi suyunu salacak, özleşecek. Kesinlikle arkadaşlarım bu tarifime ekstra su kullanmadım. Tamamen mantarım ve tavuğun suyuyla pişti. Tenceremin ağzını örtüyorum ve yüksek ateşte bir on dakika kadar da bu şekilde kaynattım. Bakın mantar da suyunu saldı. Tavukla bir güzel pişti, küçüldü zaten tencerede azaldı mantarlarım. Şimdi bir yemek kaşığı kadar domates salçası ilave edeceğim. Şimdi doğradığım biberlerimi de üzerine ilave ediyorum. Çünkü neredeyse pişti sayılır yemeğim. Bir beş dakika daha kaynatacağım bu şekilde. Hem suyunu çekecek hem de biberlerim pişecek. Biraz daha pişmeye ihtiyacı var. Bu arada son aşamada tuzunu atıyorum ve baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak pul biber, köri ve karabiber kullandım ben arkadaşlarım.
Evet, benim yemeğim pişti. Son hali bu şekilde arkadaşlarım. Bakın suyunu çekti. Güzel bir kıvam aldı. Yemeğimin kıvamı harika oldu arkadaşlarım. Tarifimi sevdiklerinizle, çevrenizle, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma destek verirseniz çok sevinirim. Like atıp beğeni tuşuna basarsanız mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.